Erzurum'a gideceğiz. Doğru mu? Kırmızı Et Üreticileri Birliği Erzurum Şube Başkanımız Mücahit Yılmaz. Sayın Yılmaz merhabalar.
Merhabalar, iyi günler.
Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Allah hayırlı etsin öncelikle söyleyelim programımızı.
Ee, çok teşekkürler, sağ olun. Ee, ithalat konuşacağız yine. Neler söyleyeceksiniz? Besi ithalatı gündemde bu kez. Az önce haberde paylaştım. Sizlerin görüşlerine yer verelim. Ee, neler düşünüyorsunuz? Artısı eksisi ne olur? Sayın Başkanım neler söylersiniz? Buyurunuz lütfen.
Tabii ki ithalatın ülkemiz için hiçbir ekonomisine, ülke ekonomisine hiçbir katkısı olmayacaktır.
Hı hı.
Kesinlikle e, ithalata karşıyız.
Hı hı.
Şöyle bir şey var, bu e, paylaşımla e, şöyle bir şey paylaşmak istiyorum.
Hı hı.
Erzurum'da besi öncesi materyallerin e, olduğu bir yer.
Evet.
Bölge olarak, bölge olarak böyle bir şey var.
Hı hı.
Yalnız şöyle bir şey, evet, e, şöyle bir şey var.
Yoğun bir şekilde yapılan bir yer, evet.
Mesela bizim aldığımız şu bilgiyi aktarmak istiyorum özellikle.
Hı hı. Hı hı.
E, yüz elli beş bin hayvanımız e, ülke içinde yüzde altmış beşi İç Anadolu bölgesi olmak üzere yüzde otuz beşi de Türkiye'nin diğer yerlerine e, sevk edilmiştir.
Hı hı.
Hal ve hazırda olan kırk bin baş büyükbaş hayvanımızın e, şu anda besi öncesi materyal olarak elimizde bulunmaktadır.
Hı hı.
Satışa hazırdır.
Hı hı.
E, kapasitemiz yüz bindir. kırk beş bin şu anda besili hayvanımız var.
Hı hı.
E, ithalata hiç ihtiyacımızın olmadığını söylemek istiyorum.
Evet.
Eğer böyle hani şu büyük,
Peki fiyatlar neden arttı Sayın Başkan? Ee, biliyorsunuz ithalatın alt gerekçesinde e, fiyatlardaki artış önemli başlıklardan biri. Başka gerekçeleri de var kuşkusuz ama tüketici fiyatlarındaki artışın sebebi ne?
şimdi tüketi e, fiyatların aslında çok yüksek bir artışı yok.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu bir tabii diğer medya kuruluşlarıyla böyle aracılığıyla büyük firmalar bunu gündeme getiriyorlar.
Hı hı.
Bu tabii ki bence bir e, Türkiye şeyinde oyundur bu.
Evet.
E, çünkü şu anda bizim bölgemizden on bir milyon yani on bin beş yüz lira falan civarında e, hazır hayvanımız var ve yüz bin baş hayvanımız var.
Hı hı.
Buyursun gelsin alsınlar.
Hı hı.
İthalata hiç gerek yok.
Gerek yok diyorsunuz. Biz evet.
Hani hayvan bulamıyoruz diyorlar ama bizim elimizde de hayvanımız çok. Biz de bu hayvanı satamıyoruz.
Hayvan var.
Nasıl oluyorsa bunu biz anlamış değiliz.
Hı hı. Evet.
Ama eğer istiyorlarsa buyursunlar gelsinler. Bizim burada Erzurum için sadece kendi ilim için konuşuyorum.
Hı hı.
yüz bin baş kapasitemiz var ve bu hayvanı e, sevk edebiliyoruz.
Hı hı. Evet. Peki.
Hayvan yok değil, var.
Hı hı.
Hı hı. Peki verimle ilgili problem var mı? Ee, yani bizim mevcut besi hayvanlarımızın verimliliğiyle, et verimliliğiyle alakalı e, problemler olabiliyor. Özellikle az önce başkanımla da konuştuk. Ee, ırk ıslahı, farklı daha etçil ırkların e, belki kazandırılması faydalı olacaktır. Bu konuda neler söylersiniz çok kısa?
Tabii bu, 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 bu konuda ben e, genel sekreterimize katılıyorum.
Hı hı. Hı hı hı.
E, tabii ki böyle ama bu daha önceden karkas ağırlığı bu bölgede yüz otuz iken şu anda iki yüz otuz iki yüz kırklara çıktı.
Hı hı.
Bu da devletin vermiş olduğu desteklemekle, desteklemelerden kaynaklanıyor.
Hı hı. Evet.
E, tabii ki devletin üreticiye verdiği destekle e, bu aşılacak bir durumdadır.
Hı hı.
E, aşılma sıkıntı olacak bir durum değil.
Hı hı. Anlıyorum. Evet.
E, çünkü e, yapılır mı yapılır.
Hı hı.
Ülke ekonomisine kazandırılır ve bir ülke ekonomisini düşünüyorsak eğer bizim üreticiye destek verilmesi lazım diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Evet. Üreticiye destek verilsin diyorsunuz. Sayın Başkan çok teşekkürler.
Kesinlikle.
Son bir cümle daha alayım ve e, teşekkür edeyim.
Rica ederim, buyurun.
Çok teşekkürler. Üretici desteği önemli dediniz. Bu konuyu yine e, Tarım Türk ekranlarında Tarımın Nabzı'nda değerlendireceğiz. Sizleri de bekleriz. Çok teşekkürler. Erzurum'a selamlar, sevgiler.
Tabii. Biz teşekkür ederiz. Bizden de sizlere selamlar, saygılar. Tekrar Allah hayırlı uğurlu etsin programımızı.
Teşekkürler. Çok teşekkürler. Sağ olun. Çok teşekkürler. Evet, burada da üretici desteğinin önemine dikkat çekti Sayın Yılmaz. Bir telefon bağlantımız daha olacak bu konuyla alakalı. Ee, ama şu ana kadar haberin özetine, daha doğrusu konuklarımızın paylaşımlarının özetine bir bakmak gerekirse, e, üreticinin desteklenmesi gerektiği yönünde Sayın Yılmaz'ın belirttiği önemli bir tablo var. Bizim hayvan sayısı, hayvan varlığı açısından şu anda bir problemimiz yok diyor. E, ama bir tarafta da tabii e, rakamlar vardı. E, yine Bakanlığın da bu konudaki detaylarını almakta fayda görüyoruz. İlerleyen günlerde her iki tarafla da bunun konuşulması gerekiyor ama özünde tabii ki yönetim mekanizmalarının da ithalat eksenli bir düşüncede olmaları söz konusu değildir. İlla ki ihtiyaçlardan kaynaklanıyor ama bu ihtiyaçların biraz daha temeline inip bizi buraya ne getiriyor onu çözmek gerekir e, hızlı bir şekilde diye düşünüyorum. Hayvancılık sektörüyle ilgili maalesef son yıllarda sıklıkla bu tabloyla karşılaşıyoruz. Umut ederim bir an önce bu tabloda e, pozitif yönde artık e, ihracat yapabildiğimiz bir noktaya neden gelmesin. Biz bunu başarabiliriz, yapabiliriz diye düşünüyorum. Telefon bağlantımız yine hazır. Ee, Türkiye Kırmızı Et Üreticileri Birliği Diyarbakır Şubesi'ne gideceğiz bu kez. Ee, Sayın Vahyettin Bayat. Sayın Bayat merhabalar.
Merhaba kızım, nasılsınız, iyisiniz?
Çok teşekkürler. Diyarbakır'a selamlar. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz yayınımıza.
Aleykümselam. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Bizler de iyiyiz. İyisiniz sizler de.
Oradan güzel görünüyorsa, oradan iyi görünüyorsa her şey yolunda.
Her şey yolundadır, iyidir inşallah. Yani şimdi üç dört sene önce nazaran şu anda yani ithala gerek yok zaten.
İnşallah.
Hayvanların sayısı bellidir, meydandadır. Beslenen hayvan sayısı meydandadır. Yani şu anda ihtiyaç yoktur. Bunu spekülasyon olarak ben görüyorum yani dışarıda hayvanın ithalatını falan.
Hı hı.
Şu anda on altı milyon, on altı buçuk milyona burada et kes, tosun kesiyoruz.
Hı hı.
on üç buçuk milyona inek kesiyoruz. on beş milyona düve kesiyoruz ve çoktur yani. Millet sıraya giriyor kesmek için.
Evet. Yani e, yeteri kadar hayvan var. Dolayısıyla ithalata gerek yok.
Yeteri kadar hayvan vardır. Yani Kurban Bayramı'nda da arkadaşlar böyle yaptı. Yani sayılar meydandadır.
Hı hı.
Yani yeteri kadar hayvan vardır. Hiç ihtiyaç yoktur. Ve şu anda mesela bundan on beş yirmi gün önceye göre fiyatlar biraz yükselmeye başladı. Tekrar yani biz istiyoruz on altı buçuğu geçmesin, on beşin altına da inmesin et fiyatı.
Hı hı.
Yeterdir bu kadar.
Evet. Ee, sizin yaklaşımınız bu yönde. Diyarbakır da bu konuda önemli merkezlerimizden biri hayvancılık konusunda.
Yani eskiye nazaran e, çok eskiden Türkiye etinin yüzde otuz üçü Diyarbakır'dan gidiyordu.
Önemli çalışmalar var.
altı tane mezbahane full time çalışıyor.
Hı hı.
Fakat şu anda yani ithal geldiği için artık buralarda da mezbahaneler yani iki üç tanesi zaten çalışmıyor.
Hı hı.
Bir tanesi normal çalışıyor.
Hı hı.
Yani e, ihtiyaçtan fazladır mal. Yani gerek yok ithal etmeye.
İthalat üreticiyi vazgeçiriyor gibi bir yaklaşım e, belirtiyorsunuz, doğru mu?
Doğrudur tabii, ithal, e, ithalat eğer olduğu zaman bu kalan üreticiler de bırakacak.
Değil mi? Hı hı.
Çünkü para kazanmaktansa o zaman yani bir iki sene önce gerçekten millet mağdur. Fakat şu anda iyidir durum.
Evet. Ee, Diyarbakır'dan böyle bir haber var. Sayın Başkan, çok teşekkür ediyoruz. Diyarbakır'a da selamlar, saygılar.
Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.
Çok teşekkürler.
Aleykümselam, saygı bizden. Allah'a emanet olun. İyi yayınlar diliyorum size.
Sağ olunuz, çok teşekkürler. Ee, konuyla ilgili bir bağlantı daha yapacağız.
Güle güle.
Değerli izleyiciler, e, bu arada şunu da hemen belirtelim. E, şu ana kadar taraflara baktığımızda Kırmızı Et Üreticileri Birliği ile görüştük. Onların görüşlerini aldık. Bakanlığın da konuya ilişkin daha detaylı bir açıklama yapma e, gereği varsa ki bence olmalı. Ee, biz onlara da ekranlarımızın açık olduğunu, hatta e, bu konuya ilişkin daha detaylı bir program çalışması yapmak istediğimizi de belirtelim. Arkadaşlarım geri planda e, bağlantı kuracaklar, görüşecekler ama ekrandan da cevap haklarının saklı olduğunu belirtmekte fayda görüyorum. E, tabii ki ithalat az önce de belirttiğim gibi e, hiçbir ülkenin kendi ekonomisi içerisinde öncelikli tercihi olması söz konusu dahi olamaz. Ülkemizdeki yaklaşımın da üretimden yana olduğunu, kendi e, ihtiyacımızı üretmekten yana olduğunu e, biliyorum. Böyle bir yaklaşım tabii ki söz konusu e, ama dönem dönem e, maalesef ihtiyaç tırnak içerisinde duyulabiliyor. Önemli olan sektörün hakikaten neden bu noktaya geldiği, bunun nasıl aşılabileceği, özellikle üreticilerimizin sıklıkla dile getirdiği haklı olarak bir serzeniş var. Bu da Girdi maliyetlerinin yüksek olması, yani hayvancılık açısından baktığımızda sabah yem fiyatlarını konuşurken de altını çizdiğimiz bir konu, e, hayvancılıkta yem fiyatları yüksek. Bunun temelinde de yine üretimden kaynaklı sorunlarımız var. Yem bitkileriyle ilgili yeterince üretimin olmaması, yine burada da ithalata dayalı bir tablodan bahsediyoruz. E, ivedilikle bunların çözülmesi gerekiyor ama tabii ki tarımsal üretimde zaman planlaması maalesef uzun süreleri alıyor. Ne kadar hızlı olsun desek de bu yıllara tekabül eden bir süreç. Sayın Bayazıt merhabalar.
Merhabalar efendim.
Hoş geldiniz.
Sizler de hoş geldiniz efendim. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olunuz. Ee, besi ithalatını konuştuk. Sizin de konuya ilişkin görüşlerinizi almak isteriz.
Merhabalar efendim. Merhabalar.
Merhaba, merhaba. Bu arada e, televizyonunuzun sesi lütfen kısık olsun. Telefonla iletişim kurmaya devam edelim. E, besi ithalatı ile ilgili görüşlerinizi paylaşacaksınız, öyle değil mi?
Evet efendim.
Buyurunuz, sizi dinliyorum.
Efendim, önce böyle bir programı düzenlediğiniz için memleketimize hayırlar getirmesini temenni ederim.
İnşallah, teşekkürler.
Ben tarım şehri, edebiyat şehri, Türkiye'nin en büyük pazarlarından birine sahip olan Şarkışla'dan arıyorum efendim.
Şarkışla'ya selamlar.
Aleykümselam efendim. Şarkışla pazarımız iki yüz elli bin metrekare ile Türkiye'nin en büyük hayvan pazarlarından birisine sahip olan bir pazarlarımızdan birisidir. Bugün efendim Türkiye'de suyu bulandırıp balık tutma peşinde olan, adını da Ulusal Et Konseyi koyan memlekete, memleketimize hizmet başlığı altında gözüken bir birim var.
Hı hı. Evet.
Bunlar işleri sadece ithal edip, ithal eti getirip bu memleket hayvancılığına zarar vererek büyük paralar kazanma peşlerindeler efendim.
Hı hı.
Bizler eli nasırlı, ayağı çarık lastikli, vatanına iffetli, milletine sadakatli bir toplumu temsil eden Et Üreticiler Birliği temsilcileriyiz. Biz vatanımızın, memleketimizin, milletimizin hizmetkarında hizmetkarız efendim.
Evet. Evet.
Bizler diyoruz ki bizim etimiz, bizim sütümüz, bizim memleketimize devamlı yetecek pozisyondadır efendim.
Hı hı.
Efendim, ithalat Türkiye, Türkiye hayvancılığına çok büyük zararlar verir.
Hı hı.
Çünkü üreticimiz olan insanlarımızın şehrini bozar, moralini bozar. Bizim etimiz bizim memleketimize yeter. Bu memlekette biz et üreticilerini temsil ettiğimiz kadar sekiz yüz yirmi bin lira maaş alıp asgari ücretle çalışan, eti değil etin kokusuna hasret olan insanların da temsilcileriyiz.
Hı hı.
Biz vatanımızın, milletimizin hizmetkarındayız.
Evet. Hı hı.
Allah devletimize, memleketimize, milletimize zeval vermesin efendim.
Evet.
Sizinle, sizinle güzel bir günde bir açık e, program yapmayı düşünen insanlarız.
Hı hı.
Buyurun efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, tabii ki her zaman sesinizi duyuracağız. Konuyu çarşamba günü burada da detaylandıracağız. Konuşulması gereken bir konu. Özetle diyorsunuz ki yeteri kadar besi hayvanımız var. İthalat sektörü zor duruma sokar. İthalatın olmaması gerektiğini söylüyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum Sayın Bayazıt.
Efendim, bir şey ifade etmek isterim. Bugün Şarkışla hayvan pazarımızda ilk altı ayda elli yedi bin tane hayvanımıza şehir dışı sağlık raporu verilmiş.
Buyurunuz. Ha ha. Evet.
Ama bizim ham hayvan, ham besiye e, bağlanacak ham hayvan fiyatlarımız Şarkışla pazarımızda on lira, on bir bin lira canlı ağırlığı e, fiyatı devam etmektedir.
Hı hı. Hı hı.
Bütün besicilik yapan arkadaşlarımıza Şarkışla pazarımız hizmet eder, kendilerini Şarkışla'ya davet ediyoruz. Sizinle böyle bir programı yapmaktan ne kadar onur olduğumuzu birlik üyelerim adına teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. Selamlar, saygılar. İnşallah bu sorunları da aşacağız, çözülecek diye umut ediyorum. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim efendim.
Hoşçakalınız. Telefon hattımızda Gıda Mühendisleri Odası Başkanı Sayın Petek Ataman var. Sayın Ataman hoş geldiniz.
Günaydın Asiye Hanım.
Günaydın, nasılsınız?
İyi, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler, sağ olun.
Nasıl gidiyor program?
Yi- Vallahi oradan güzel görünüyordur diye düşünüyorum. İlk gün, ilk günün heyecanı, enerjisi.
Evet.
Ee, siz de bizimle bu enerjiyi paylaşıyorsunuz.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Ee, güzel olacağını düşünüyoruz. Siz neler söylersiniz tarımın nabzına ilişkin?
Evet, e, öncelikle böyle bir programın planlanmış olmasına biz çok mutlu olduk. E, tarımla, gıdayla ilgili bu tür ihtisas programları hala çok fazla değil.
Hı hı.
E, sizin yayıncılık ilkelerinizi biliyoruz. O anlamda e, mutlu olduk.
Teşekkürler.
Umarım güzel, faydalı bir program olacaktır. Heyecanınızı paylaşıyoruz.
Çok teşekkürler.
Bir de dilek dileyelim.
Çok teşekkürler.
Lütfen tüm taraflara e, sürekli ulaşarak, hepsinin nabzını tutarak e, bizleri aydınlatın.
Hı hı, hı hı.
Böyle de bir e, dileğimizi ifade edelim.
Tabii ki her zaman e, zaten Tarım Türk ekranlarında, tarımın nabzında, tarımın tüm taraflarının sesi, yüzü olmak için buradayız ve e, evet iddialı bir iş yapıyoruz, çok iddialı bir iş yapıyoruz e, ama çok büyük bir ekiple çalışıyoruz. E, yayıncılık bilincimizi, sorumluluğumuzu zaten siz de e, zikrettiniz. Bu konuda son derece hassasız. Türk tarımının en üst Seviyeye gelmesi için üreticinin emeğinin karşılığını alması, tüketicinin de sağlıklı gıda tüketebilmesi adına biz kendi üzerimize düşen sorumluluğu en üst düzeyde taşıyacağız.
Evet.
Sizlerin de tabii ki katkılarıyla, destekleriyle.
Ne güzel. Ne güzel tabii.
Ee, gıda boyutunda neler var şu anda? Ee, gündem ne? Neler söylersiniz?
Evet, gıda boyutu, gıda da hiç biliyorsunuz e, gündem hafiflemez.
Evet. Bitmiyor.
Aslında <clears throat> gıdanın önemiyle de ilgili bir şey bu.
Hı hı, hı.
Gıda boyutunda şu an konuştuğumuz tabii hemen sorun alanlarına gireriz biz biliyorsunuz.
Değil mi? Evet, hemen oraya kayarız.
Ee, evet evet sorun alanlarımızda e, birkaç şey var. Onlarla ilgili çalışmalar da var.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi e, gıda işletmelerinde istihdamı zorunlu personel olarak çalışan arkadaşlarımız e, odalarından belgelenmekteydi.
Hı hı.
Şimdi o belgelendirme işlemi kaldırıldı.
Hı hı.
E, bu e, kayıt dışı anlamında ciddi sıkıntı yaratıyor. Çünkü en son birkaç ayda bizim tespit ettiğimiz e, iki tane sahte diploma var.
Hı hı. Evet.
Bunu başka kurumların tespit etmesine imkan yok. E, o noktada tüm odaların, sadece bizim değil, e, veteriner hekimlerin, ziraat mühendisleri odasının, kimyanın hepsinin sıkıntısı var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bu anlamda bir e, sorun alanımız var.
Hı hı.
Denetimler e, yeterli hale gelsin diye çok uğraşıyoruz.
Evet, evet, evet.
Biliyorsunuz kamuda yeterince denetçi sayısı yok.
Hı hı. Hı hı.
Onunla ilgili uğraşmaktayız hala.
Hı hı.
E, işletmelerin modernizasyonu gündemde.
Hı hı.
E, bunları hep konuşuruz umarım.
Konuşacağız. Ee, hemen onu belirtmek istedim ben. Sizi stüdyoda ağırlamak isteriz. Ee, daha detaylı konuşabilmek adına.
Çok mutlu olurum.
Ziraat mühendislerine de selamlar, sevgiler göndereyim şimdiden. Çünkü ekran başında izliyorlar. Asiye Hanım bizim sesimizi duyuyor mu diye söylediklerini biliyoruz. Ee, onlar mesajı aldılar. Tabii ki sizinle birlikte daha detaylı yer vereceğiz, konuşacağız. Sayın Ataman, çok teşekkürler güzel duygularınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Umarım faydalı, yararlı, güzel bir program olur.
İnşallah.
Teşekkürler.
En kısa zamanda stüdyoda da görüşmek üzere.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Çok mutlu olurum. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.